Merhaba Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine yepyeni ve muhteşem bir video paylaşacağım. Değerli Tuba ve Engin hayranları, sevilen oyunculardan yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar geldi. Harika fotoğraflarını takipçilerine sunan iki muhteşem isim Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in bu harika görüntüsü, özel paylaşımı gündem olmaya devam ediyor. Yepyeni fotoğrafları, yepyeni görüntüleriyle Tuba ve Engin'den özel kareler.